Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cihan. Bugün Real Madrid'le ilk videomu çekeceğim ama bu hiç ne oynuyor lan? Arkadaşlar bu arada lütfen videoma like atıp kanalıma abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bu çok önemli. Ben video attığımda anında haberdar olabiliyorsunuz. Videomu siz atabiliyorsunuz ve like atmayı unutmayın. Bugün arkadaşlar Dream League'de şey yapacağız. İlk defa Real Madrid'le oynayacağım. <clears throat> Arkadaşlar bu arada kaç izlenmem var biliyor musunuz? 670 görüntüleme. Arkadaşlar bu video 1000 işte şey ve başladık arkadaşlar. İki tane boyut var lan. K boyut, S boyut. Bakın arkadaşlar. Merkez. Al onu koçup Benzema. At pasını. At pasını. Bak arkadaşlar buradan gol atamam. Abi üf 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 senin ağzına ya. Uf. Boyut. Lan al onu bir, aferin koçuma. Kralıma. At Ronaldo'ya. Asensio. Offside mi çok ince. Ben Ronaldo. Siz Cristiano Ronaldo. Arkadaşlar bu arada 3. hafta Fenerbahçe Galatasaray derbisinin skoru ne olur? Lütfen yorumlarda yazın. Yorumlarınıza kalp bırakacağım. Teho. Teho ne lan? Benzema. Teho kim ya?
Aa, Theo Hernandez. Bu arada Fenerbahçe'den iki kişi oluşturdum. Birisi yeni transfer Caner Erkin ve eski forvet Lazio transfer oldu Vedat Muriç. Arkadaşlar tek kalecim lazım. Kaleci. Kaleci de olsa ben bu yamayı sileceğim. Fenerbahçe yamasını yapacağım. Bu arada orada yok Ronaldo. Ronaldo. Bakın arkadaşlar. Haydi offside yok. Offside yok. Offside yok. Kaleci. Aşırt. Asensio. Varan. Modric. Asensio ya. Olanı. Hayır lan. Güzel plas olmadı. Bravo Benzema. Benzema. Asensio. Arkadaşlar bakın şuradan gol atayım mı? Atam. Mal mıyım ben ya? Daha Ronaldo'yla topu şuradan bile gol atamıyorum. Haydi Benzema. Haydi Benzema. Bale. Benzema. Ha Benzema. Benzema. Hep arkadaşlar uzaktan gol atmaya çalışacağım. Bugün uzaktan gol atma challenge. At. Asel. Modric. Ronaldo. Arkadaşlar bakın şuradan gol atabilir miyim? Ya Ronaldo be. Abo. İnşallah duymamışlardır.
Vur kafayı. Ronaldo. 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 Oy! Oy! Allah Allah. Düşeceğim. Arkadaşlar. Gole çok yaklaştım. Bakın. Hani şuradan atsar be Ronaldo. Bakın arkadaşlar yani şuradaki şut 100 kilo emek yapar. Vur. At ortaya. Ronaldo. <laughs> Ay Ronaldo. Oy! Oy! Cristiano! Arkadaşlar ben Cristiano diyeceğim, siz Ronaldo diyeceksiniz. Cristiano! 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 Teşekkürler canım arkadaşlarım, canım ailem. Benzema. Aha. Ronaldo ikinci gol. Ronaldo. Cross. Arkadaşlar ben hep kornerlerde pas atıyorum ki güzel gol olsun. Ramos. Haydi Ramos. Canını yiyeyim Ramos. Ramos çirkef. Çirkef gitti. Çirkef Ramos. Sergio Ramos. Canını yiyeyim. Sergio. Sergio Benzema. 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 Arkadaşlar. Kim atmıştı golü? Sergio Ramos. İnşallah kaydetmişimdir. Modric. Benzema. Benzema. Güzel plas. Arkadaşlar challenge'ımız bitti. Lütfen videoma like atıp kanalıma abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bu çok önemli. Ben video attığımda anında haberdar olabiliyorsunuz. Ve videomu siz atabiliyorsunuz ve like atmayı unutmayın. Hadi güle güle. Hepinizi sev. Arkadaşlar Ramos şunca gol attı ya. Bura kaç metre? Tam 60 metre. O yüzden 60 beğeni, 60 izlenme, 60 Abone lazım. Tamam mı arkadaşlar? Bakın Ramos diyor ki kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tam da 90 atmış ama. Haydi güle güle. Haydi güle güle. Hepsini seviyorum. Bay bay.